Benim öksürük şurubumu gören var mı?
İşte burada.
Şişesi nerede bunun?
Çocuklar kırmış tertip. Son anda yetişip kapağını kurtardım. Fena mı?
Fena tabii. 3 haftadır öksürüyorum. Boğazım sızlıyor. Bu şurup kaç para haberin var mı?
Gel bakayım ne olmuş. Boğazına bir bakayım.
Sen anlar mısın bu işlerde?
Anlarım anlarım. Aç ağzını.
Nasıl? A.
A de bakayım.
A.
Bir de Y de.
Y.
I de bakayım.
I.
Oku bakayım.
A. Y.
Oku bakayım.
A. Y.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun sen? Baksana boğazıma.
Bakıyorum.
Nedir durum?
Vallahi tertip. Kesin olan bir şey var.
Nedir?
Ağzın leş gibi kokuyor senin.
Hadi oradan be. Ben her sene dişlerimi fırçalarım.
Dur bir dakika, daha bitmedi. Bademciklerine bakmadık senin.
Ah, ah, ah gözüm ah. Ay.
Getir gözüne de bakayım.
Ay istemez, istemez, istemez sakar herif. Elini niye sürsen bozuyorsun. Git dokunma bana. Hiçbir organıma elini sürme. Ay.
Aman bana ne be. Senin organlarını kurcalamaya çok meraklıydım sanki. Ne o kız, sen işe gitmedin mi?
Yok gitmedim. Bahadır hasta.
Hasta mı?
Evet, ateşler içinde hep sayıklıyor.
İşin sırrı olitli. İki kere rafine. Yeni vim limonlu. Ben şapkasız çıkmam abi. Pardon, pardon.
Ya bu çocuk hakikaten hasta.
Kusura bakma eleman, dün akşam randevumuzda gelemedim. Ailenle tanışmayı çok istiyordum.
Olsun, hiç önemli değil Burcu. Daha iyi oldu.
Daha mı iyi oldu? Niye?
Zaten bizimkiler evde yoklardı. Babamlar bir iş için Avrupa'ya gittiler. Uzun süre orada kalacaklar. Artık onlar geldiği zaman tanışırsın.
Evet ama geldiklerinde mutlaka haber ver.
Tabii tabii veririm.
Eleman!
Yes sir!
How do you do? Hem kendin çalışmıyorsun, iş yapmıyorsun, hem de diğer arkadaşını lafa tutarak onun çalışmasına engel oluyorsun. Biz Amerika'dayken böylelerine ne yapardık biliyor musun? Katran ve tüye bulayıp kasabanın dışına atardık.
Efendim firtoz bozulmuştu, o yüzden çalışamıyorduk.
What? Fritöz mü bozulmuş? It's impossible. Bir bakayım şuna. Kim bilir ne yaptınız da bozuldu. Sapasağlamdı bu fritöz. Hatta geçen ay ayın fritözü seçilmişti. Aa, oh my God! Aa, aa! Stop it! Bakacağına fişi çek! Aa, aa, aa! Belim çok kötü oldu.
Biraz dinlenin efendim.
No, no, no. Dinlenmek yok. Bir yönetici asla dinlenmez. Her an dimdik, dimdik ayakta durmalıdır. 24 saat açık telebank gibi olmalıdır.
Work work.
Oh, güzel onlu bana gelmiş.
Güzel ikili de bende.
Güzel kızlı da bana gelmiş.
Güzel kızdı mı? O nasıl oluyor ya?
Ne bileyim, bana güzel göründü.
Fesubhanallah. Oyunun başından beri bir tane kız gelmedi. Hep bu herife gidiyor.
Senin gibi tipe kız gider mi? Kızlar kime gideceğini biliyor tabii. Kızlar beni sever, beni.
Merhaba, bol şanslar.
Merhaba birader. Gel yanımda dur da gözün güzel kızlar görsün.
Bu halimle kız seyretsem ne olur ki? Çocuk felci geçirdiğim o günden beri iki ayağımda hissetmiyor.
Ama geçmiş olsun. Hiçbir şey hissetmiyor musun?
Hayır. Ama yaşıyorum işte. Ne yapalım?
Aman yürümek iyi bir şey olsaydı yürüyenleri coplarlar mıydı? Boş ver.
Ah, bir dakika. Bir dakika. Demin yaptığını tekrar eder misin?
Hangisini?
Bacağıma elinle vurdun ya.
Ha.
Ah, ah. Bir de öbür bacağıma vur.
İyi. Madem öyle istiyorsun, öyle olsun.
İnanılır gibi değil. Hissediyorum. Hissediyorum. Yaşasın. Hey, yürüyorum. Yürüyorum. Hayatım boyunca ilk defa yürüyorum. Ah, yürüyorum.
Merkez, merkez. Burada yürüyen birisi var. Ne yapayım?
Sen ermiş muhterem bir zatsın. Allah senden razı olsun.
Ama bir dakika, ne muhteremi? Bir dakika dur.
Yıllardır gitmediğim doktor kalmamıştı. Hiçbiri iyileştiremedi. Siz iyileştirdiniz. Sen ulu bir zatsın efendim.
Bir dakika ya.
Vay be, herif erimiş çıktı.
Ben zaten anlamıştım. Tüm kızlar ona gidiyordu abi.
Efendim.
Adamı nasıl da iyileştirdi.
Bu adam aslında şifadır. Ermiş bir zatı muhterem. Ben hayatımda böyle bir adam görmedim. Eline bir değdi, adam ayağa kalkıp yürümeye başladı.
Bu memnun denen adam elini değer değmez hem yürümeye hem de konuşmaya başlamış. Hem dilini hem de ayaklarını açmış.
Acayip bir adam be. Herkesin gözünün önünde üç kişinin gözünü açtı.
Elini değdiği yer iyileşiyormuş. Fenerbahçeli Pingeli bile o iyileştirmiş.
Vay canına. Bu senin memnun çok yaman adammış çok. Tam 7 kişinin karaciğer hastalığını iyileştirmiş. Kötürüm olan 20 kişiyi ayağa kaldırmış. 35 körün gözünü açmış. 22 iktidarsız iktidar sahibi yapmış.
Deme ya, bizim memnun mu yapmış bütün bunları? Vay.
Ha şu nimeti öpeyim ki doğru. Gözlerimle gördüm.
Vay be, helal olsun. Bizim memnun bütün sakatlıkları ve hastalıkları iyileştiriyor mu?
Evet. Ah! Gene kestim be adam. Kör, dikkat etsene.
Ne olacak şimdi bu kesik?
Bağırma ya. Git Memnun'a selamımı söyle. Halletsin işte, tamam.
Kesinlikle inanmıyorum İsmail.
Aa, inan Zeynep. Bütün mahalle Memnun'u konuşuyor. Tamam, önceleri ben de inanmadım ama tam 45 hastayı ayağa kaldırmış. Körlerin gözlerini açmış. Kellerin başında saç çıkarmış. 465 kişinin basurunu iyileştirmiş. Dokunduğunu iyileştiriyormuş.
Senin de kafana bir dokunsaydı keşke. Belki iyileşir, bu saçmalıklara inanmazdın.
Aa, saçmalık değil Zeynep. Memnun'un ellerinde şifa var. Bu kesin. Allah bazı kimselere böyle güç veriyormuş zaten.
İyi de niye Memnun'a versin?
Ya Nakşi...
Yani nasıl inanıyorsun ki buna? Zeynep, Bahadır iyice hastalandı. Ne yapacağız? Of, yanıyor bu çocuk. Senin şu şifacı arkadaşını çağır da şu çocuğa bir baksın.
Baksın vallahi şıp diye iyileştirir. Aa, Memnun gelmiş olmalı.
Allah senden bin kere razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin.
Yahu bırak Allah aşkına, yeter. Ne yaptım ki? 35 yıldır yürüyemeyen bir adamı ayağa kaldırmanın büyütülecek nesi var ki? <laughs> Bak seni ailemle tanıştırayım. Bunlar bizim ailemiz. Bu da bugün iyileştirdiğim kötürüm adam Ali Cengiz Bey.
Kocanızla ne kadar iftihar etseniz azdır yenge. Onun gibi şifa dağıtan biri daha dünyaya gelmemiştir. Bu zat muhterem bir zat. Kiminle yaşadığınıza artık dikkat edin.
Tamam bırak artık. Bütün gün öptün. Ay! Ay!
Geç şöyle otur, geç, buyur, buyur, buyur. Bütün gün senin hikayelerini dinledim Memnun. Ya madem böyle bir gücün vardı niye bize söylemedin?
Ben de bilmiyordum ki tertip. Ne zaman ki Ali Cengiz ayağa kalkıp yürümeye başladı, işte o saat bana gizli bir güç verildiğini anladım.
Şuna da bir dokun bari.
Ha, çocuğun nesi var yenge?
Bilmiyorum, hasta. Çok ateşlendi.
Dur yahu telaşlanma. Şimdi bir dokunurum geçer.
Geçer, geç. Memnun Bey bir dokunsun geçer.
Hah, hadi al şunu iyileştir.
Yarın top bile oynar bu çocuk.
Oynar oynar. <laughs>
Ben anlamıştım zaten Memnun'un şifacı olduğunu Zeynep.
Aman hadi canım. Nereden çıkartıyorsun Allah aşkına yani?
Aa, öyle deme Zeynep. Düşünsene, yıllardan beri çocuğumuz olmuyordu. Memnun bizim eve geldi. Sen hamile kaldın.
Ay ne demek istiyorsun sen İsmail?
Ya öyle demek istemedim tabii. Yani Memnun'un bizim eve gelmesi uğurlu geldi. Sen hamile kaldın.
Memnun'un ilacı olsa kendi başına sürer. Evi yok, işi yok. Aylak aylak gezen ermiş mi olur ya?
Yanlış düşünüyorsun Zeynep. Ne yani, ermiş taksi şoförü, ermiş pazarlamacı gördün mü sen hiç? Ermişler, şifacılar çalışmazlar tabii.
Aman ben Memnun'un şifacı ermiş olduğuna filan inanmıyorum.
Ama sus, çarpılırsın o mübarek zat hakkında. Aya. Aa, gördün mü bak, inanmadın, çarpıldık. Ah. Ah.
Geliyorum, geliyorum. Tüpçünün hoparlörü bozuldu herhalde. Şimdi de kapı kapı dolaşıp uykudan uyandırıyorlar.